Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir videoya daha karşınızdayız. Age of History 2'de yeni bir seri başlatıyoruz. Bu seri ise olacağımız ülke yine Türkiye. Evet, oyna diyelim. Şöyle hemen para basalım. Ben paramızı yükseltip tekrar geri gelirim. Evet, geri geldim. Ama arkadaşlar bu seride artık Osmanlı kurmaya çalışacağız. O net. Osmanlı kurmaya çalışacağız ve bunu da başaracağız mı bilmiyorum. Baktığımızda Bulgaristan daha ve fazlası gibi şu kısımlarda. Rusya'dan alırız, bir boşluk buluruz, sıkıntı değil. Suriye'den de alırız, o da sıkıntı değil. Buradan da alırız. Bu bir adı neydi? Ha. Sovyetler diyorum. Arkadaşlar adım aklım nerede kaldı ya? Suudi Arabistan'a bir saldırı düzenleyeceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar yani bu seride Osmanlı'yı kurmaya çalışacağız. Bir de Mısır bizi biraz zorlayacaktır. O kadar ya. Çok da zorlanacağımı düşünmüyorum onun dışında. Yani. Ne? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, evet arkadaşlar yani gördüğünüz gibi yani Osmanlı'yı kurmaya çalışacağız ya. Bir dakika. Yani arkadaşlar olacak bu. Osmanlı'yı kurmaya çalışacağız. Bir dakika, Osmanlı için ilk önce neresi gerekiyor bir bakalım. İlk önce Yunanistan'a saldıralım abi. Değil mi? Yunanistan bizim için sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Yalnız Ege adalarına da bir saldırı düzenlememiz gerekiyor. Tamam, İstanbul'da limanımız varmış. Abi paramız düşüyor ya. Gerçekten şaka mısın sen? Neyse arkadaşlar. Biz hemen savaşımızı ilan edelim. Türkiye Yunanistan savaşı da başladı. Nihayetinde gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde saldırırız. Yani saldırırız inşallah. Evet. O. Ama daha fazla bir ordu gerekecek gibime geldi. Çünkü bu ordu yetmeyecek galiba. Şöyle buraya bu ordu yeter herhalde. Kalan ordu buraya yeter diye düşünüyorum. Ananı. Arkadaşlar. Evet. Bir yere aldık ama bir yere alamadık. Bu bize biraz bir sıkıntı yaratır gibime geliyor.
Yaratır mı sizce? Oo, çıkartma attı hem de çok büyük. Şuradaki çok önemli değil de buradaki önemli. Elimizden de bir şey gelmiyor aga ya. Abi valla kaptıracağız herhalde yine. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yani videoyu durdurduğumda bir tur atladım ve Yunanistan neredeyse valla oradaki bütün ordumuzu tuzla buz etti. Orada ordu kalmadı. Evet. Ordumuz tuzla buz oldu ve 4000'lik bir ordusu var öbür tarafta da. Yani bizim için çok büyük sıkıntılar yaratıyor. Yunanistan, ben senin var ya yapacağın işi. Oğlum senin yüzünden var ya hayatı yaşayamıyoruz ya. Oğlum sen benim başıma dert misin? Şaka mı? Dert misin ya? Hayatı yaşamak istiyoruz biz belki. Ne biliyorsun? Hayatımı yaşayamıyorum arkadaşlar. Yani Yunanistan yüzünden bildiğiniz hayatımı yaşayamıyorum ya. Hayat sıfır. Hayat mayat yok artık yani, yok edildi. Yunanistan tarafından yok edildi onların hepsi. Gerçekte de aynı. Hayat hayat yok Türkiye için gerçekte de. Hepsini Yunanistan yok ediyor onların, Allah Allah. Gerçek veya değil. Hiç fark etmiyor yani. Her seferinde Yunanistan gıcık, Yunanistan gıcık. Yunanistan gıcıktır. Gerisi yalandır. Evet. Yunanistan'da 89 derken burası kalmış. Arkadaşlar hemen şu orduyu da oraya gönderelim. Ama bu ordu yetmez gibime geliyor var ya. Hemen orduyu da bu orduyu denize gönderelim. Ege Denizi adalarla dolu olduğu için yani adalara ordu gönderiyoruz yani bildiğiniz. Hemen şuradan buraya da dalalım. Evet, hiç asker yokmuş. Ben orada fazla asker vardır zannediyorum da. Bütün toprakları alacak kadar yıldızımız var herhalde. Evet, varmış. Yunanistan bizimdir. Yunanistan bizimdir. Evet. Buradan bu askerleri kurtarmak için bir ada inşa etmemiz gerekiyor. Neden bu? Neden? Arkadaşlar aha. Şeyden toprak alma fırsatı. Ukrayna'dan. Kırım'dan iki parça toprak almamız gerekiyor biliyorsunuz. Bunu da hemen gerçekleştirelim.
Kırım'ı alma fırsatı aga ya. Fırsat ayağımıza geldi. Biz de bunu değerlendireceğiz. Ne? Hayır. <laughs> Şimdi ben bu ordunun hepsini denize göndereceğim. Buradan dolandıracağım. Buralardan. Buradan da dolandıramıyorum. İlla buraya liman inşaat ettireceksiniz değil mi bana? Onun için uğraşıyorsunuz değil mi? Abi limana da zam gelmiş. 5000 TL olmuş ya. Allah Allah. Her şey gerçekten zam geliyor, bir oyunda zam gelmediği kal. Ya ben buraya boşuna liman inşaat ettim yine ya. Abi var ya. Ben böyle işe ya. Hemen Ukrayna savaşımızı ilan edelim. Şöyle buraya çıkartma atacağız. Oha! Şaka mısın sen ya? Ukrayna şaka çıktı arkadaşlar. Ukrayna bir şakaymış. Abi öyle bir çıkartma var ki, öyle bir asker var ki Kırım'da. Bizim attığımız çıkartmayı direkt tuzla buz etti. Ya aga şaka mısın ya? Hah. Şimdi barış. Şunları al. Barış yap. Ha şöyle ya Ukrayna. Ne yaptın ama dostum ya? Evet. Rusya'dan da gerekiyor ama Rusya için bir açıklık bulmamız gerekecek. O yüzden şimdilik yani Rusya tek başımıza dalamayız değil mi? İlla ki Finlandiya veya Estonya zaten illa ki savaş açıyor. Veya Çin-Rusya savaşı çıkıyor ki çıkmış bile. <laughs> Neyse şu anda Rusya hala da güçsüz bir ülke sayılmaz ama biz yine de ne yapıyoruz? Çıkartmamızı atıyoruz. Çünkü Rusya-Çin savaşı da yani Çin de güçsüz bir ülke olmadığı için yani rahatlıkla yeneriz Rusya'yı. Hemen evet. Şöyle şuraya da bir çıkartmamızı atalım. Bu orduyla Rusya'ya dalamazsam zaten Rusya barışı da kabul etmeyeceği için seri direkt biter. Evet, Rusya'yı aldım. Şöyle fazladan bir parça top.